Anladım ben seninle olamam, mümkün değil. Bir yanlış yaptın bana, gerisi elbet gelir. Kolay değil unutamam, içim yanar biliyorum. Sırtımdan vurdun beni, seni affedemiyorum. Güzel günler yaşasak da sonumuz mutlu olmadı. Sayende her şey bitti, gönlümüz aşka doymadı. Hak edecek ne yaptım ki, ihanet ayrılığı. Beni yüreğimden vurdun, için rahatladı mı? Bir daha kapımı çalma.